Halil İbrahim abi.
Yürü. Çekil bak kamerayı çek.
Yani şöyle alt köşesi.
Ha şöyle.
Tamam. Burada bir büyük bir bina var. Onun altı mı?
Şöyle çık, şöyle çık.
Ne varsa eski.
Öyle mi? Güzel gel. Alo. İnsan kamera çekiyorlar.
Kırmızı siyah sevdiğiniz takımın rengine boyadınız. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Bununla ilgili olarak ilk önce buradan sizin Ekspres Gazetesi olarak Tuna Bey, Tavşanlı Spor'umuza bizlere Tavşan'ın sesini duyurduğunuz için ilk önce size bir teşekkür etmem lazım. Bunun için senin de değerli gazetecimsin. Allah razı olsun senden. Görmeyip bizlere Tavşanımızın reklamını yapıyor, Spor'umuzun reklamını yapıyor. Ondan da çok memnunum. Ben bu duramı bu sene boyamamın sebebi anlamı şu. TKİ Genel Müdürümüzün bize verdiği söz, şampiyonluk sözü. Tavşanlı Spor'umuzun Genel Başkanı Nizamettin Bey yönetim kurulunda almış olduğu kararla bu sene bu takımın üçüncüye çıktığını söylediler. Yani söz verdiler bize. Takıma ve tavşanımıza katkım olması için bir sevdalı olduğum için 45 yılım verdiğim için ben bu durağı boyadım. Sadece benim tek sevdiğim renk kırmızı siyah. Kolumu kessen kırmızı akar. Kömürümüzün karası, kanımızın kırmızısı. Bu renklere ben hayranım. 45 yılım ben bu tavşanlı spora adadım. Daha da adayacağım Allah uzun ömür verse. Şimdi sizden tek benim söyleyeceğim. Bu takım marka bir takım. Tuna Bey siz de biliyorsunuz. Birincilik, ikincilik, üçüncülük görmüş bir takımımız var. Bunun tavşan olarak tavşanımızın bir milli takımıdır bu takım. Tavşanımızın markasıdır. Tek ricam benim belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan, Odalar Birliği başkanlarımızdan, esnafımızdan, tabii şu anda bir ekonomik kriz var ama elimizden geldiği kadar, yapabildiğimiz kadar takımıza maddi olmasa dahi manevi gücü adasından da gelsinler vermemiz lazım. Bir de ben şunu diyeceğim. TKİ Genel Müdürümüze de buradan çok teşekkür ediyorum. Ya şimdi Tuna Bey, şirketler var bizim burada. Biraz şirketlere el atılsa, maddi manevi yardım, bir iki tane, kaç tane şirket var şurada. Bir sporumuza bir otobüs alamazlar mı? Bir otobüs hediye etmelerini istiyorum ben buradan şirketlerin. İyi kötü buradan, evet bizim memleketimizde ekmeğini yiyor. Bunlar da buranın ekmeğini yiyor. Bunlardan benim ricam.
Ya güçlü bir maddi güç yardım etsinler veyahut da hediye olarak bir tane otobüs alsınlar bize. Bunları yapmaları lazım yani bir taraftar olarak ben bunları istiyorum. Tavşanlı Kaymakamımızın, Emniyet Amirimizin, çok da sevdiğim Jandarma Genel Komutanım, Emniyet Amirimizin, Polis Teşkilatımızın da buradan saygılar sunuyorum. İnşallah bunlar da bizler ada standına bunlara hiçbir olay olmamak şartıyla polisimize rahat olarak onları da bir rahat seyrettirmek. Gelen misafir takım gelse de bir tavşanlı olarak, bir misafir olarak elimizi kucağımıza açıp bu sene Allah nasip ederse Türkiye'ye diyorum bak, tavşanlı'ya demiyorum. Bu sene bilinç spor sistemini seyrettireceğimize eminim. Yapılan transferler çok mükemmel. Kim ne derse desin. Şundan belki de vallahi yine çıktığımızdan beri Tuna Bey, şunu açık ve net söylüyorum. Belki de en iyi grubun takımı biz kurduk bu sene. İnşallah hocamıza, yönetimimize, değerli başkanlarımıza, TKİ Genel Müdürümüze, müessesemize, sizlere verdiğiniz emekten dolayı çok teşekkür ederim. Biraz da TKİ Genel Müdürümüze buradan şunu da sesleneyim. Allah bin kere razı olsun. Çok emeği geçti hakikaten. Ya bir de TKİ Genel Müdürümüzden tekrar bu şirketlerden bilmiyorum ama arabaları TKİ Genel Müdürümüzden bir ricam bize bir otobüs alsın yani. Takımıza yakışmıyor yani bu araba. Araba deplasmanlara zor tutuyor yani. İnşallah gördüğünüz gibi ben kendime adadım bu renge. Bu sene daha formamı da gördüm inşallah daha da sistemini de çekeceğim. Belki de benim bilmiyorum ama inşallah Allah uzun ömür versin. Bu sene bir şampiyonluğu görelim artık. Canımıza yeter. Bir de şunu söyleyeceğim. Çok değerli tavşan taraftarımızdan, linyitspor taraftarımızdan centilmence dostça bir takımımıza destek. İnşallah her zaman, her yerde, karada, denizde, çamurda, karda, kışta bu takımı yalnız bırakmayın. Belki bizler galiba yaşlandık. Elimizden geldiği kadar yine yardım ediyor. Allah'ın ne kadar ömür vereceği belli olmaz. Tavşanımızın gençlerinden bu takıma lütfen sahip çıksınlar.
Falan başka hani?
Direkt ondan sonra durağımızın parke taşlarını, gölge direklerini, Tente durağımızın kapısını, yani yerleri boyadım. Bir de kalbimi boyadım. Ben bağlar oturanlarımız var, masamız var. Hepsini kırmızıya yaptım. Benim oturduğum halı koltuk dahi kırmızı siyahtır evde. Ben başka renk tanımam Tuna Bey. Sen biliyorsun benim hastalığımı. İnşallah bu sene bir iyilik olacak. Şu andan itibaren tavşanımıza, TKİ Genel Müdürlüğümüze, Yiğit Spor'umuza gelen sporcu kardeşlerime şu andan itibaren, şu tarihten itibaren şampiyonluğumuz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben şampiyon olarak görüyorum takımı.
Teşekkür ederim.
Bir basın olarak, bir Tuna kardeşim olarak Elin sporumuza daha büyük katkı yani iş olarak reklamımızı yaparsan, resimlerimizi basarsan, takımımızı dünyaya bir nevi de sen duyurursan senin de en büyük katkın bize bu olacak. İnşallah bundan yapacağına eminim ben senin.
Teşekkür. Sağ olun, teşekkür ederim.